I'm coming for the throne.
Biraz seri oynuyorum sanki, anlamadım. Mobile geçince kendimi bir hızlı hissetmeye başladım. Arkadaşlar spreyi kesin o zaman.
So you wanna be my enemy?
53 kill mi aldık biz?
You shouldn't.
Şey çok seri oynamadım mı ya?
İşte içinde kalmış.
Vallahi bir seri oynadım, ben de anlamadım chat. Yumruk mu attın ona?
Oğlum mermi bitti, ne yapayım? Lan bunu da mermisi yok.
Ne yapayım onu da?
Bundan mermisi yok. Vurdu.
Gel buraya. Biraz seri oynuyorum sanki, anlamadım chat.
Telefonu var oğlum.
Vurdum baya. Geliyor ortaya. Benim olduğum yere geliyor. Oğlum ben chat bu maçta biraz hızlı gibi hissediyorum kendimi mi? Yoksa ben mi kendimi böyle hissediyorum? Ben anlamadım. Hızlı mıyım lan bu maçta?
Yemek yedin ya kanka.
Vallahi bilmiyorum kanka. Bir tık böyle sanki seri hızlı gibi hissettim kendimi. Adam son saniye ateş etti ya lan.
Adam görürseniz haber edin. Biraz TikTok izleyeceğim.
Adam.
Adam.
Tamam gel.
Altta değil.
Aşağıda.
Vurdun mu, atlayayım mı?
Atla. Var böyle bir kill açlığı var gibi.
Cio yan koltuğu sal lan.
Kim?
Ne
Niye?
Sen.
koltuğu?
Sal kardeşim o ön koltuğu.
Ön koltuğu mu? Tamam, sol arkamdan ateş et.
Var.
Ay headshot body attım ona.
Bir tane benzini alın, yerim yok.
Tamam.
Oğuz bir tane benzini al oradan. Bas arabaya.
Aldım, bastım. Bir de şeyi içten sıkan vardı herhalde.
Geçtim öne.
Devam et bakayım.
Geçtin öne.
Geçtim öne. Tam da.
Aa, evde evde. At bombala bombala, ben atlar diye şey yapıyorum.
Aldım. Devam abi direkt aşağı tarafta fight vardı.
Ev dolu.
Aa, araba geliyor arkamızdan.
Ev mi dolu? Yok.
Araba geliyor arkamızdan. Araba geliyor. Yavaş git, yavaş sür, yavaş sür. Durma, durma, yavaş sür sen. Tam gelecekler, spreye oturtacağız.
Evet, şey yaptı.
Hazır mısın?
Durdum.
Çarptı oraya, çarptı. Geçiyorum yanlarından.
Geçme yandan.
Ya. Durdum, ağzına sıçtık bunların. Ağzına sıçtım seni.
Level dağıtıyor. Dağıtın dağıt.
Vallahi yaptık ha. Vallahi ettik ha.
Dağıtın aslanım. Ben sana doğru.
8x attım beyler burada.
8'e ihtiyacım yok.
8x var.
Gideriz ormana hey
Soldan oynuyor.
Dümdüz bak böyle ona doğru.
orman.
Ağaca oynuyor.
Yani o solu vururum ben.
Benim silahım hala 30 mermi mi ya? Sıçayım.
Sol çok yedi. Ağaçlık çok yedi. Şey koydu, kalkan koydu.
Fark eder mi?
Tek miydi o? Değildi.
Evet.
Yok hayır, ormanda biri daha vardı.
Bu taraf tek.
Bilmiyorum ormanda kim buraya geldi bilmiyorum.
Gözümü çekin. Ormandaki ormandaki.
Aa, yerde yatıyor mu lan orada biri? Sağa doğru gitsene bir cüce.
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Verdin şu alanı, yeter ya. Aa, aşağıdaki evler dolu.
He? Dur şunlara bir headshot atayım da kendilerine gelsinler. İlerle böyle.
Tamam al tepeden vur, tepeden. Tepeden düşür oynayalım. Diğer evde dolu.
Sen niye burada durdun ki? Arabayla zaten giderken vururdum. Gel. Gel arabaya.
Sadece kırmızı eve kapatacak kadar benzinimiz var.
3 defa 100 diye kazanan kim lan?
O bile yok burada.
Bombayı patladı. Boom. Üst katta mı? Gel.
Atladım. Headshot body attım.
Diğer evde adamlar vardı, oraya bakalım. Adamlar koşuyor lan yolda.
Valla.
Arkadaşlar spreyi kesin o zaman. Spreyi kes, spreyi kes şimdi. Adam ağaçta durdu değil mi? Pingim de yok. Niye böyle bir şey var bu arada?
Oyunun pingi var.
Tepe de var bu arada. Tepe yattı. Tepe yattı bak.
Gel arabaya, gel arabaya, gel arabaya, gel arabaya.
Rahat ol. Arabanın benzini yok ama ne yapacağız arabada?
Aa.
Fazla adamız değil.
Önümde.
Araba da geldi oraya. Yo, gidiyor. Araba kaçıyor lan.
Çok güzel. Aşağıdan araba gidiyor. Bu arada o adamlar geri dönecek gibi hissediyorum. Dönmediler.
Oğlum önümde adam var lan burada.
Şimdi.
Manyak mısın Selman? Yürü git ya. Oğlum korku oyunu mu lan bu?
Ne oldu lan?
Altıma sıçırttı ya. Yanımdaymış 2 saattir. Selman korku oyunu mu lan bu? Neyi yatarak oynuyorsun?
Kili çalacaklar, dikkat edin. Şu aşağıdaki adamları da bir vuralım arkadaşlar hazırsanız.
Oğlum konuşma lan dedi, sustum bu arada.
Oğlum o değil de. Oğlum mobile geçince kendimi bir hızlı hissetmeye başladım. Chat, siz de farkında mısınız bunun?
Kanka mobil seri zaten. Emir şeyden, tabletten seri mobil. Hareketleri falan hızlı yapıyorsun değil mi?
Tabii ki de.
Dokunduğunu dokunduğun anda yapıyor. Tablette öyle olmuyor işte mesela.
Ben de dokunduğum anda yapıyor da geç yapıyorum. Parmak mesafem uzuyor ya.
Oğlum o arabaya sipariş versenize.
Arabayı mı sipariş et?
Arabayı sipariş verelim hemen.
Ya hayır, arabaya benzin siparişi verin. Ya beni anladınız da beni niye göt etmeye çalışıyorsunuz? Arabaya şey siparişi verin.
Sipariş ver, arabaya koş, benzini bas. Amele miyim lan ben? Dost sucuğu şöyle.
Ana. Ana. Ne oldu la buna? La bir dur la, la bir dur la. Bas şuna. Drive by, drive by.
Geçtim öne, geçtim öne.
Drive by.
Çok güzel kardeşim.
Aa, dursun.
Gio teksin.
Koyalım.
İki kişi. 2-2.
Çok güzelsin. Çok iyisin.
Harikasın.
Çok iyisin yavru.
Sorry noob.
Onu bir kapat.
Şuradan açıktan adam koşuyor.
Biz de izleyelim buradan hep beraber. Yattı oraya bak. Ben var ya.
Gio sürsen arabayı ya bir saniye.
Bana ne? Anan.
Bana da sıktılar. Gerçekten şu canla da lokasyon atıyorum ya.
Attık attık bir şey yok.
Araba daha çok yansın diye vuruyoruz değil mi kafayı?
Aynen.
<laughs> Yansın dedi, patlasın dedi direkt.
Tamam, okey. Güzel bir sıralamayla.
Bana. Ay TRNO bir refleks misin be?
Ne oldu lan?
Önümdeki evdeymiş adam.
Çıkıyorum da. Önümde, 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 önümde.
Burada iki kişi. Önünde mi?
Evet.
Önündeki ev mi arka mı?
Doğu aynen.
Peki ev.
O önündekine.
Güzelsiniz.
Çocuk karşıya eve geçti.
Ananı bak.
Çatı. Şura.
Güzel bir bomba gidiyor arkadaşlar. Çok güzel.
Çatıda Oğuz, çatıda, çatıdakini vur. Aa, öldüler lan. Bayıldı direkt adam.
Can var.
Ya çalmazsın ya.
Oğlum hayatını kurtardım. Teşekkür et gene.
Ya bıraksana, çaldın şerefsiz pezevenk.
Önümüzde.
Arkadaşlar bu bomba benden size gelsin chat. Sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz biliyorum. Aa, nasıl patlamadı lan? Kapı arkası.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Cansınız. Seviyorum sizi. Ama işte bazıları vurabiliyor, bazıları vurmak istemiyor ama yanımıza gelmeye çalışıyor. Ama onların da bizi vuracağını falan düşünüyoruz. O yüzden vurmamız gerekiyor. Oğlum o değil de bu maç herkese zınk zınk zınk. Ne oluyor ya?
Vallahi.
Bu maç ben bir Elodok modu açtım. Niye öyle oldu bilmiyorum da.
21 42 53 mü?
Ne?
What?
53 kill mi aldık biz?
Oğlum. Biz yukarı çıkmadık değil mi şeye?
Allah Allah. Hayır
Öyle.
Yok hayır.
çıkmadık.
Öyle de çıkmadı.
Sadece aşağıda 53 kill.
<laughs> LoL'e çıkmadık kanka bu arada.
Ben ilk baştaki yerde de çok kill almadım.
<laughs>
1 1 mi 2? 1 vurdu. Yo.
Kanka ben ilk yerdeki yer bayağı vurdum ya. Ama aşağıda da çok vurdum.
Oğlum bir şey diyeceğim bu arada. Gerçekten inanılmaz ha.